Korkma, bu dünyanın mahşerinde defterini sağdan alanların ellerinde kuruldu bu vatan. Bir mahşer ki baba oğul yan yana. Bir mahşer ki bebeğinin üzerinden battaniyesini alan ana, yedi düvele ezberletti bu muştuyu. Korkma, hiç ölmeyen şehitlerin ellerinde kıyamete kadar dalgalanacak bu bayrak. Nesilden nesile süren bir sevdadır bu. Dedelerden torunlara, ninelerden gelinlik kızlara miras bu vatan. Beşikten mezara kadar kulaklarda bu destan. Sen genç kardeşim, arkanda dağlar gibi duran bir ceddin, ufka bakan gözlerisin. Ve her okuduğunda İstiklal Marşı'nı şehitlerimiz mısralarında can bulacak. Ve her okuduğunda İstiklal Marşı'nı ayakların cepheye koşarken aklını ilme ve irfana vereceksin. Enginlere sığmaz bu bayrağı istiklalden istikbale tüm kalplere çekeceksin. Korkma, ne demişti Akif? İstiklal Marşı bir daha yazılamaz. Kimse bir daha İstiklal Marşı yazamaz. Ben de yazamam. Ve duamız, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.